Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda fiyonk yapımını göstereceğim. Fiyonk yapımı için şöyle saten bir kurdelem var. Saten kurdeladan bir parça keseceğim, altmış santim kadar. Evet, altmış santim kadar kesiyorum. Şöyle başlıyorum. Elimin üzerine sararak iki parmağımı yukarıya, iki parmağımı aşağıya aldım. Aralarından geçiyorum. Böyle geçtikten sonra iki parmağımın arasından geriye doğru ittim ucunu. İki tarafını bağlayacağım. Ortaladıktan sonra parmaklarımı aldım. Düzeltip sıkıyorum. İki tarafı da eşitledikten sonra fiyonkumuz bitti. Şöyle çok tatlı bir fiyonk oluştu. İki ucunu da kesiyorum. İki ucu kestikten sonra çakmakla da yakarsanız e, sökülme olmaz. Yanık izi de kalmasın. Şöyle hafif bir sıcaklık gezdirerek siyahlaşmasını da engelleyebiliriz. Bu fiyonkları her yerde kullanabiliriz. Saç tokası olarak da yapabiliriz. Ee, arkasına bir lastik bağlayıp toka olarak da kullanabiliriz. Taş toka olarak veya herhangi bir süsleme olarak bohçalarda, el işlerinde Çok tatlı bir fiyonk oldu. İstediğimiz her yerde kullanabiliriz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı, paylaşım yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.